Yok, bir görevim falan daha yok abi ya. Yok yani. Aç bakayım telefonu.
Ömer, Ömer orada mısın? Şu an matbaanın oradayız.
Bu kim lan?
Buraya gelsen iyi olur. Burada her şey boka sarmış durumda. Bir gel.
Ne oluyor oğlum matbaada? Geliyorum kanka, geliyorum. Bir dakika dur. Abi videoyu noktalayacaktık. Matbaada olay çıktı ya. Ha, böyle bir şey yok vallahi bak. Geleyim bakayım matbaada ne var. Parayı da toparlayalım. Malibu kulübü alacağız. Facia kulübü alacağız yani. Şimdi bir dakika. Ne var ne yok abi, geldim. Geldim. Olayı da söylemedin ki bana. Çeteler mi bastı matbaayı, ne yaptı? Matbaa önemli bizim için ya. Matbaa güzel gelir veriyor bize. sekiz bin mi ne veriyor? Gayet iyi bence yani. Şuradan bir ben ne olur ne olmaz gelirken şey alayım. Ufak bir... Ey dur bakayım kanka. Yine bir telefon.
Ömer, ben Atakan. Nasılsın kardeşim?
Ne istiyorsun Atakan? Sahte etiketli kıyafetler istemiyorum artık.
Çok komiksin ama bilirsin sahtekarlıkla işim olmaz. Sadece filmlerinde bir rol kaptın mı onu soracaktım. Yurt dışına kaçtım. Çok mu hapis attım ha? Senden fazla para kazanıyorum.
Aferin Atakan, bunu aklımda tutacağım.
Ciddiyim. Senin için yaptığım onca şeyden sonra beni unutma.
Unutturmuyorsun zaten.
Atakan uçmuş. Atakan uçmuş abi. Benden çok kazanıyormuş. Sen kimsin oğlum? Yine San Andreas'te de göreceğim ben Atakan. Yine San Andreas'te göreceğim zaten. Görünüyordun orada burada. Hatırlıyorsunuz San Andreas'ın bir karakteri arkadaşlar. Herhangi bir görevde karşımıza çıkmıştı bu herif. Bunu hatırlıyorum yani. Hatta San Andreas'te bir tane gazinonun e, yardımcısı mı ne öyle bir şey de bizim sekreter şeyimiz yani. Neydi? Oyunun ilk başlığında var ya böyle kıvırcık eleman. O da San Andreas'te oynuyor yani. Herhangi bir görevinde başrol değil de böyle hani gazinoya falan bir yardım amacıyla o adama yardım ediyoruz diye tahmin ediyorum, öyle biliyorum yani. Akas durağı var yanında. Hemen oraya bir gidip aslında para alıp öyle mi gitseydik matbaaya diyeceğim de. Şimdi dur, hikayenin akışına göre gidelim. Şuraya bir geldim ben de. Hatta şuradan bir kayıt alayım ben, ne olur ne olmaz. Geldim bakayım hocam. Ne var ne yok. Problem ne? Dayının oldu lan.
Ah. Tamam, sorun ne?
Oh.
Kim?
Oh, Ömer. Dediler ki paylarını almaya geleceklermiş. Paltoğlu'nun parası olduğunu söylediler. Ah, solucan gibi hissediyorum.
Paltoğlu mu? Oğuzhan Paltoğlu mu?
Evet, o herif galiba çok ciddiydiler.
Oğuzhan geldi mi lan?
Sana öfkelenmedim. Onu hastaneye götürün.
Ömer, benim için o herifin götünde ikinci bir delik aç.
Onu yedi parçaya böleceğim.
Oo, sıkıntı büyük.
Oğlum ne oluyor? Bir dakika lan, olay var. Dur dur. Bizi kim vergilendiriyor oğlum? Oğuzhan hayırdır lan? Direkt geldim böyle atar matar yapıyorsun sen bana. Anladık para var da kardeşim. Koskocaman mem- memleket bizim yani ya. Dur bir dakika, ne oluyor ya? Ne var böyle bir para almalar falan, haraç almalar, böyle kaçmalar falan fistan. Mafya ulaşmış. Neye ulaştı mafya ya? Dur geliyorum oğlum. Nerede kalıyor ki? Oğlum bizim mekanda haraca bağlıyor. Sırayla haraca mı bağlıyorsunuz lan? Keserim lan hepinizi. Benim mekanımda haraç bağlamak ne oğlum? Ezerim hatta, hiç silah bile gerek yok. İyi misiniz beyler? İyi misiniz? Sorun var mı? Sorun yok. Tamam. Gidelim. Nereye gidiyoruz? Daha var mı? Daha bağlayan çok mu var? Bütün mekanımdan paralarımı alıyorlar ha. Adamın zaten parasını toplamam için uğraşıyorum böyle. Mekan alıyorum. Onu bunu yapıyorum. Allah Allah. Oğuzhan ha. Oğuzhan'a bak sen ya. Kendisi yetmiyor, gidiyor bir de elemanlarına şey yapıyor. Allah'tan galeriyi görmedi. Bu mekan nerede ya tam? Tam karşımda lan. Oğlum tam karşımdaydı lan. Düştü düştü. Düşmedi. Burada yavşak. Gel gel. Devam mı kanka? Aha, aynen aldınız. Aldınız ha.
Oğuzhan'a söyleyin uzak dursun.
Aldınız. Hadi. Oğuzhan'ı söyledin mi? Anladın mı? Pompalı falan sıkıntı silahları bu arada. O pompalı bana değdiği an ben taklaya geliyorum, haberin olsun. Yattığım an diğeri de beni tarayacak M dörtle. Sıkıntı. O yüzden düşürüp vurmak lazım ya da ezmek lazım. Galeriye de alacaktı ha. Harbi diyorum, o galeriye alacaktı abi. Şimdi şu Akasya durağına gidiyor büyük ihtimalle. O da oradan araç alacak. Malibu kulübü yapmadım. Oraya var, varmayacak büyük ihtimalle. Ya da e, hikayenin ilerleyişine göre de bana satın al demiştim Ahmet. Ona göre yapacağım. Hani şu an burayı tamamladık. O yüzden böyle attı herhalde. Ondan sonra bir facia kulübe gideceğim. Geliyor. Nereden geliyorsun? Tam buradasın. Şöyle bir tane sana vurdum.
Şehir
Yattın aşağı. Bana bir otuz bini böyle bir alırım. Bir replik söylüyordu da onu unuttum ya. Hani repliği şey yapamadım. Bunun üzerine de güzel bir bereket yağmuru yağar. Güzel. Hatta dur bakayım, bir telefon çalacak mı? Verdi mi bir telefonu? Şu Oğuzhan'la bir konuşalım. Aynen öyle.
Ömer ben Cihat. Büyük sorunlarımız var.
Cihat.
Hemen malikaneye gelmen lazım.
Hayda, malikanede sıkıntı. Geldim Cihat, geldim. Ya da malikaneye gitmeden önce bir ufaktan dur dur, olaylar sarpa sardı ya. Ben bir hatta bunu ikinci bölüm olarak yapabilirim. İkinci bölüm olarak koyarım matbaayı şu anda. Ee, keserim yani büyük ihtimalle. Diğer bölüm o mülkü işlersiniz. Bu bölüm direkt karşınıza çıkar. Hikayenin şeyine göre gideceğim. Hani olayına, gidişatına göre ilerleyeceğim. Bakalım final de olabilir şu an. Bilmiyorum yani. Hani ona göre bakacağım.
Ama bunlar burada konuşulacak şeyler.
İnşallah final olmaz ya. Şu an gidiyoruz ama yani ben final olmama umuduyla gidiyorum yani. İki tane Ömer var orada.
Evet evet, son zamanlarda özellikle bu facia grup bayağı bir yükselmeye başladı.
Bir tanesi zaten haraç aldığımız bizim kendi paramızdan Ömer.
Bu da çok olumlu bir şey bence.
Daha biz Malibu kulübü falan alacağız ya. Öyle hemen final falan olmaz. Oğuzhan'ın adamları var ama Oğuzhan burada mı bilmiyorum. Geldim. Olaya geldim. Oğuzhan burada mı bakalım. Şu paramı da bir alayım da Oğuzhan. Ondan sonra seninle bir konuşuruz. Geldim aslanım. Ne var?
Sorun ne?
Ömer, ah çok güzel geldin, tamam harika. Dinle şimdi. Balıkları severim. Gerçekten severim. Onları akvaryumda da severim. Tavada da severim. Ama kalkıp mesela biriyle yatmam değil mi? Ama şimdi senin kardeşlerin ta anasının amından gelip ayağıma çimento dökecek.
Kes sesini Recep. Otur. Cihat, problem ne?
Kuzeydeki arkadaşların Ömer. Onlardan daha iyisin ve bundan hiç mutlu değiller. İş görüşmesini görmeye geliyorlar bugün.
Bu iş artık çok uzadı. Bu final bana yakışan şekilde olmalı. Herkes anlasın benim üstünlüğümü. Benim. Recep, sahte paraları ilk turda sen alıyorsun ve çantalara üç milyon koyuyorsun.
Sahte mi yapacağız?
Cihat, sen de adamları topluyorsun.
Tamam, güzel. Sahte paralarla kandırabilir miyiz abi o herifi? Nasıl yapacağız?
Ömer! Ne oldu, kardeşine sarılmayacak mısın?
on beş yıldır bunu iliklerime kadar hissediyorum. Aile görgü kurallarını unuttum bile.
Şu sinirden vazgeç Ömer. Bak başına bir iş gelecek bunun yüzünden.
Oğuzhan gelmiş.
Çantalarda üç milyon var.
Kaç kişiydi? On mu? Hayır, on bir adamdı. Kavak'taki kasabı da böyle çağırıyorduk değil mi?
Sen beni oraya bir adam öldürmem için yollamıştın. Bir adam! Geleceğimi biliyorlardı Oğuzhan.
Hey Ömer! Ömer, ses tonuna dikkat et. Bu talihsiz olaylar yüzünden beni suçlayabileceğin kimin aklına gelirdi ha?
Sadece parayı al.
Al şu sikik parayı. Biliyor musun Ömer, senin için onca şey yaptım, boncukları çektim, her şeyi onayladım.
Lan ne iş yaptın? Sadece bizi çıkardın lan hapishaneden.
Bir kardeş gibiydik Ömer.
Artık ne yaptıysa.
Altıncı hissine güvendim, ticaretine güvendim. Ama beni hayal kırıklığına uğrattın. Neyse ki tavuk çiftliği organizasyonunda ticaret yapmayı bilen birileri var. Öyle değil mi Cihat?
Ha ne oldu?
Üzgünüm Ömer. Burası Kocaeli. Bu ticaret. <laughs>
Sen bizi sattın.
Hayır, ben seni sattım Ömer. Seni sattım. Gerçek para yukarıdaki kasada.
Söylesene Ömer, büyük planın neydi? Sahte parayı alacağımı mı sandın? Götünü kurtarayım sonra da kuyruğumla bacaklarımın arasından kaç ha?
Hayır. Sadece seni öldürmeden önce taşak geçmek istedim.
Oğlum ne oluyor? Bir dakika, finale geldim ben arkadaşlar. Ne oluyor ya? Kıyafetimi giyeyim de bir. Oğlum dur lan. Ben finali bununla yaparım. Ben finali bununla yaparım. Ne oluyor lan?
Oğlum koru ne kadar koru? Nereye kadar, ne kadar koruyor? Dur bir dakika bekle, çok fazla geldi. Bununla değil, bununla değil, bununla değil. Bununla. Bu mantıklı, bu mantıklı. Bana koru diyor da ben nasıl koruyayım oğlum kasadaki parayı ya? Nerede? O para burada. Gelin beyler, gelin. Hiç sıkıntı yok. Gel gel. Hayırdır oğlum lan, koruyacağım lan. Parayı verir miyim lan ben sana? Ha? Verebilir miyim bence? Bence vermem. Finali yapalım. Finali yapalım ya. Gel kafanızı koparayım teker teker. Hiç sıkıntı yok. Lensi mi vuracağım lan? Oğlum Cihat'ı vurmayalım lan. Bir şey değil mi? Cihat'ı öldüreceğim abi ben. Ya bir dakika dur ya. Daha geliyor mu? Yapma be.
Artık kıçını koruyacak kimse yok ha Ömer?
Seni öldürmekten zevk alacağım.
Oo, demek öyle.
Elindeki silah sıkıntı kanka. Elindeki silah sıkıntı. Seni öldürmekten zevk alacağım falan diyorsun da. Elindeki silah ne biliyor musun onun? Onu böyle vuralım. Aynen. Oo çok adam geliyor. Bir dakika. Ama bu böyle olmaz be kanka ya. Var mı daha? Bunu da vuralım. Nereden vuruyor bana ya? Ay amına koyayım ya. Çok zor lan. Nasıl vuracağım oğlum bu herifleri? Allah belanızı versin oğlum, bu ne? Eh be. Oğlum. Kaç tane adamın var be abi senin ya? Bitmiyor. Ha, ne kadar adamın var senin? Lens nerede be abi ya? Lens kaçtı ama buradan kaçtı yani. Onu nasıl bulacağım ben ya? Burada mısın lan? Ha, lavuk orada. Aman diyeyim ya, adamı vuracakken benim paramı falan almasın. Kaçıyor bu lavuk. Gel lan buraya. Kanka parayı da kasayı da var ya. Kıracağım yemin ederim ya. Yok oğlum bu çok zor ya. Ben bunu kazanamam yani. Ben nasıl halledeceğim ben bunu? Elemanlar geliyor, kasadaki parayı alıyorlar yani.
Lens'i hallet diyorsun da. Öldüm amına koyayım ya. Lens'i halledemem abi. Geberdim. Lens'i nasıl vuracağım ben ya? Of of. Vuramam abi ben Lens'i. Nasıl vurayım ben Lens'i ya? Öldüremiyorum ki herifi. Allah çarpsın öldüremedim ya. Zor yani. Nasıl vurayım ben bu herifi? Bin bir türlü eleman var arkasında. Ben ne yapacağım? Ve niye buraya geldim? Bir dakika dur ya. Bu finali yapmamız lazım ama Lens'i nasıl vuracağız? Adam kaçıyor. Ve milyonlarca eleman geliyor. Ben neyi nasıl halledeceğim? Yani vallahi zor iş ya. Yapamam oğlum. Bayağı zor. Ne tarafta kalıyordu bu? Silah nerede kalıyordu ya? Yok abi ben burayı yapamam ya. Çok zor be abi. Vallahi çok zor. Malibu kulübü alacaktık daha. Sözde orayı almadık ama orayı almadan da final oluyormuş büyük ihtimalle ya. İlk önce bir kayıt almak istiyorum abi. Ee, ben kayıt aldım mı bilmiyorum. O yüzden kayıt alacağım. Şuradan bir kayıt alayım ben, tamam mı? Gidelim. Adam akıllı güzel bir şekilde şöyle silahımızı her şeyimizi alalım. Full. Ama yani nasıl olur ya? Abi gözünü seveyim yani. Oğuzhan'ı da öldüreceğim. Cihat'ı öldüreceğim. Oğuzhan'ı da öldüreceğim. Yani orada herkesi öldüreceğim ben abi. Ben ne yapacağım orada? Nasıl öldüreceğim ya? Her Cihat'ı öldürmek biraz koyar bana ya. Adam full yanımızda şey oldu. Lavuk gidecek şimdi ya. Görüyor musun olayı? Şu pompalı bana lazım olur. Tamam, başka da yapmam büyük ihtimalle. Bunlarla vurmam abi. Çatışmam bunlarla. Bak şu öyle olmasını sevmiyorum. Ben bunu sevmiyorum abi. Bana tekrar Ömer'e gideceğim bakalım. Anladığımız şu. Bankadaki para gidecek. Tamam. Eyvallah. Biraz gitsin. Ama o Cihat ölecek. Cihat öldürmeden oyun izin vermiyor daha farklı bir yere gitmene. Yani bu yüzden büyük ihtimalle vuracağım yani elemanı. Ne yapacağım? Kovalayacağım. Arkasından peşine düşeceğim. Anca öyle vururum büyük ihtimalle. Başka türlü yapamam. Şimdi ilk bölümde koruyoruz biraz parayı. Ondan sonra bunlar parayı almaya geliyor. Ama biz her türlü o ikisini de öldürdüğümüzde o para her türlü bizim başımıza, hani bize gelecek o para her türlü. O yüzden sıkıntı yok. Parayı dert etmeyelim. İkisini de öldüreceğimiz için mantıken oyun bize o parayı verecektir. Lavuk seni. Burayı da geç, burayı da. Burayı da geç. Başlayalım. Şimdi burada bir kalmamız lazım.
Buradan başka bir yerden gelemezler. Hani büyük ihtimal hep buralardan gelecekler. Yukarıdan falan gelme olasılığı olmaz bu elemanların. Diyecektim de geldi ama. Nasıl geldi lan? Bu arada benim mermim yetecek mi onu bilmiyorum ama. İnşallah yeter mermim ya. Şimdi burada kalıp biraz parayı koruyacağız. Ondan sonra gideceğiz, lensi vuracağız. Maviden şey almışız bu arada. Bir mermiye bunlar gidiyor zaten büyük ihtimalle değil mi? Aynen, bir mermiye gidiyorsun sen ya. Ben sana niye bir süre sıkıyorum ki? Yok lan, bir mermi değil. Nereye sıktığına bağlı büyük ihtimal. Gelsin. Devam edelim. Burada duracağız. Heh, lens hallet diyor şimdi bana. Bundan böyle kurbağa gibi. Şuradan çıkması lazım lensin ya. Hı, lavuk burada.
Artık kıçını koruyacak kimse yok ha Ömer?
Seni öldürmekten zevk alacağım.
Oo, demek öyle.
Uçalım şuradan bir kaçalım. Baksana lavuk kaçıyor ya. Ben bunu nasıl halledeyim abi? Koşacağız şimdi beyler. Hazır mısınız? Gel gel. Ya mafya çalsın parayı. Boş ver mafyayı ya.
Gel buraya seni iki yüzlü pezevenk.
Artık tarihe karıştın Ömer. Tarihe.
Şunları alayım. Ulan ne oluyor oğlum burada ya? Lan yat aşağı. Paramı falan almayın da bir durun ya. Kanka ben bu adam kaçtı da nereye kaçtı be abi ya? Allah aşkına böyle bekleyeceğim mi ben? Bu parayı ben tutmam lazım. Eyvallah tutacağım bu parayı da lensi de vurmam gerekmiyor muydu? Bana lensi de hallet dedi abi. Herif. Lan yukarı çıktı bu ya. Değil mi? Bu lavuk buradan yukarı çıktı kesin. Ananı sikeyim. Tabii yukarı çıkmış adam ya. Bir dakika kanka bekle. Öldük gene ya. Allah gene öldük. Anlamış olduk ki lavuk yukarıya çıkıyormuş. Tamam anlarım. Güzel. Kanka bir dur be. Ha sikerim. Hayır olmaz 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 olmaz. Çok fazla adam var ha. Param gidiyor oğlum. Paramı almayın lan. Gardiyan kurt gibi burada bir de pusuda bekliyor. Şurada bir dur. Patlatacaklar şimdi burayı. Çok iyi tamam. Şunu patlat ya hatta.
Bu Cihat Akyol için son dans zamanı.
Öl artık.
Okulda bundan bıktığımı söyledim.
Yanlış tarafı seçtin Cihat.
Ah be. Öldü kanka.
You don't need it anyhow.
Vallahi öldü. Adam gitti baba. Ne yapacağız şimdi? Cihat öldü abi. Param gidiyor bu arada. Çaktırma da param gidiyor. Şimdi parayı toplamak lazım. Cihat'ı öldürdük. Orası var ya şimdi ana baba günüdür. Orayı nasıl halledeceğiz ya? Vuruyorum tekrar geliyor. Vuruyorum tekrar geliyor. Ben anlamadım ki. Eyvah. Kanka bir durun be.
on beş yılımı çaldın benden Oğuzhan ve şimdi bedel ödeme zamanı.
Hala durumu anlamadın değil mi Ömer? Sen artık benimsin Ömer. on beş yılımı geri alacağım senden.
Al bakalım alabiliyor musun?
Gebertin şunu beyler, bir bok anlamıyor zaten.
Aç. Gebertin hadi gel. Şimdi sakin oluyoruz. Öl lan öl. Ölmüyor lan. Ölmüyor lavuk, ölmüyor. Allah çarpsın ölmüyor. Bu ne? Ne bu kanka, sen nesin ya? Niye ölmüyorsun öyle sen? Aspirin yazayım mı be? Bu oyunu şerefsiz bitirmen gerekiyor oğlum. Hilesiz bitireceksin bu oyunu. Yarrak hilesiz bitireceksin. Bit. Buradan vursam hadi. Öldü tamam. Bu kadar. Ne oldu kanka? Bittiniz abi. Bu kadar tamam, çok iyi ya.
Ömer? Amına koyayım, ne oldu Ömer?
Ne gibi gözüküyor?
Olaydan haberin yok mu lan?
Üstün başın batmış oğlum, ne oldu sana? O kadar para verdik lan bu kıyafetlere, ne oldu?
Nasıl olduğunu bilirsin. Bir ortakla anlaşmazlık oldu.
Ah Ömer, bak ben anlaşmazlık yaşadığım zaman gider belki posta kutularını içerim ama kalkıp da savaş açmam amına koyayım. Sana benim psikoloğun numarasını mı versem acaba?
Şu aptal Cihat.
Ömer bak onun ben de amına koyayım şimdi. Adam güvenilmez, vurdum duymaz, narsist bir piç, tamam mı? Yani geberttiğin iyi oldu.
Artık kuzeyden hiçbir sıcak bela ile karşılaşamayacağız. Çünkü artık kuzey diye bir şey yok. Her şey güneyde kaldı.
Yani bir dakika, bu şey mi demek oluyor yani Ömer?
Ne demek oluyormuş bakalım.
Başa geçtik oğlum yani. Yani sen başa geçtin. Aa, Ömer.
Biliyor musun Recep? Bence bu güzel bir ticaret ilişkisinin başlangıcı. Her şeyden sonra artık iki mislik bir hırsızsın. Ve ben de suçlu psikopat, katil ve uyuşturucu satıcısıyım. <laughs>
Evet evet biliyorum. Çok güzel değil mi ama ya?
Müziğe bak lan.
Bitti.